Merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bad Business oynuyoruz. Bundan sonra videolara böyle gireceğim. Merhaba diye. Bad Business'ta Prestige 1 oldum. Gördüğünüz gibi sonunda Prestige şuraya şu yani bir 60 seviye oldum. Bak yani şu Glock mükemmel. M16 çok iyi ve Hammer çok iyi. Çoğu şeyi aldım. 15.000 param var. Daha yani şu silahı da açtım. Level 10 oldum. Şurada göstereyim bu arada. Prestige 2 olunca bu gelecek falan. Tabancalarda pas haricinde açmadığım bir tabanca var. O da bu. O da Prestige 2 60. seviyede. Yani oyunda yavaş yavaş iyi olmaya başladım. Şimdi gelin biraz oynayalım. Bakın. M4'ü aldım, Glock aldım, Hammer aldım, Prestige 1 oldum. Saç aldım, onu aldım, bunu aldım ama video kaydı almadım bunları yaparken. Çünkü neden alayım? Evet, oyuna. Bu ne oğlum? Dur bir. Heh, tamam. Yüklendi. Az önce bir yüklenmemişti. Şu flash bombası çok iyi yalnız. Kendimi kör etmeyeyim de tekrardan. Bak az daha kendimi kör ediyordum. Durun bir göstereyim nasıl kör olunduğunu. Şöyle. Bakın böyle oluyor. Bir de 10 can götürüyor flash bombası. Salih Amel 10 kamera koyayım. Ben bir BM alalım. Adam nerede oğlum? Adam yok. Oğlum öl lan. Heh. Öldü. Bir tane bomba geldi. Öldü. Dur be, hepsini boşa taradım lan. Şöyle glow göstereyim diyecektim, olmadı. Bu arada çok iyi bir silah be. Bu arada silah susturucu takmayacağım M16'ya. Susturucu tarzı şeyler takmayacağım. Hop. Yalnız <laughs> şu alttaki köpek çok iyi. Hammer'ın altına bir tane köpek taktım. Nereye gitti lan o? Gerizekalı seni.
What? <laughs> Nasıl öldüm lan? Neyse. Şöyle bir bunny yapalım. Hadi oyuna girene kadar zıplamaya devam. Aa, aldı beni. Şimdi hay <laughs> Sovyet'e mi geçelim, Çernobil'e? Çernobil'e geçelim. Bir patlayalım ve Team Deathmatch oynayalım. Aynen, Team Deathmatch'tik. 2 maç kazan, 25 kill al. Easy. Bu arada silahın arkasını söktüm arkadaşlar. Şöyle. Normalde kabzası vardı, onu ben söktüm. Öyle istedi canım. <laughs> Dım dım dım. Bu arada birazdan silahın kaçıncı seviye olduğunu göstereyim. Silah çıkalı bir gün oldu ve 172 kill aldım. Yani bir saatte 172 kill aldım silahla. Lol. Bu Glock işte bu anlar için seviyorum derken GG olduk. Silah 17 seviye oldu. Glock 19 seviye oldu. Hammer daha 1 seviye. 12 kill almışım. Flash bombasıyla 1 kill aldım. Adamın 10 canı falan kalmış. Ben de flash bombası attım. Adam da öldü. Artık yani şans. Nasıl bir şanssa. Oğlum neredesiniz lan? Alan kapmacıymış da ağzıma vurdular benim. Adam hızlı davran. Kamilo diye isim mi olur lan? Neyse. Bir de benim anlatmak isteyeceğim diye Türkçeyi katlediyoruz hep birlikte. Neyse. Anlatmak istediğim bir olay var. Video atamıyorum dediğim gibi. Çünkü liseye geçtim abiciğim. Video çekmek artık evde değilim. Bir sürü ödevim oluyor. Sınavlar geliyor. Yani video fazla atamayacağım kanala. Zaten haftada 2 haftada bir falan atıyorum. Hep atıyormuş gibi konuşuyorum ya. Onu düzenleyip haftada bir tane video atmaya çalışacağım bundan sonra. Veya haftada 2 tane olabilir. Artık stok video falan yaparım. Bir video çektikten sonra. Öyle şeyler düşünüyorum. Burada biri var. Bizim adammış lan o. Adam pompalıyla nasıl var? Ya adam tekme atarak alıyor. Neyse. Şimdi içeriye bir coşturalım. Patladı bomba. Bu bizim adam.
Adam havada vuruyor amına koyayım. An 94 güzel silah. Bu arada Prestige 1 olunca çok iyi oluyor. Yani silah veriyor ya, şu silah değer ya. Oynamak şu silah böyle oynayıp kazanmak bu o silah değiyor ya. M16 mükemmel bir silah ya. Ah siktir, ben de kör oldum. Nereye gitti oğlum o adam? Şuradaymış lan. Geldim. Hello. <laughs> Adama kayarak hello yaptım böyle. Bununla adamın kafasına vurursanız tek atıyorsunuz. Çok iyi. Bam. Oğlum kim attı lan o bombayı? Bu arada scope'la şey takmayacağım silah, dediğim gibi susturucu falan. Şurada tekrardan biri var mı? Yok. Aşağıda var ama. Silah level atladı. <laughs> Bizim adama da sıkıyorum abi. Paranoyak olduk. Hadi bakalım. Kay, gir içeri. Biz turuncu takımlıdık, unuttuk dur. Bunlar ters tarafta doğacağı için şurada bir olay var. Gidelim bakalım. Oo, canım sıkılıyor. Bu arada bundan sonra şey düşünüyorum. Yani yapsam telif yer miyim bilmiyorum ama ben böyle videolarda konuşmuyorum ya. Arkaya şey ekleyesim geliyor. Müzik böyle. Ben oynarken arkada hafif bir müzik sesi olsun böyle. Falan. Planlıyorum o tarz bir şey. Abi bak. Bu arada oyunda bayağı para biriktirdim. Yani 50 yok. 53. seviyede para biriktirmeye başladım. O 4000'di. 60 seviye oldum, 15.000 param var. Yok yok lan. 50 50'de 40 45'te falan başladım. 46 gibi. Adam bulamıyoruz ya. Aha.
Aa, salın beni. <laughs> Hep aynı adam vuruyor. Oo, dur şuradan biri kaydı. Bana da kaydı. Çok iyi. 14 kill almışım lan başlar başlamaz. Dur. Aa, silah seviye atlamıştı. Dur şeyi unuttum. Vur beni. Gözünü seveyim, içeri biri girmedim. Beni vurun. Adamsın sen. Şimdi şuraya geliyoruz. Optik 18'de optik açılmış. 14'te bu var. Bunu takmayacağım. Yani arkaya takarsam şunu takarım böyle. Ya da bunu da takmayayım ya, şöyle daha iyi. Normalde silah şöyle. Böyle ama ben böyle kullanıyorum. Bir de bu 100 mermili olunca bu böyle daha rahat kullanılıyor. Çünkü diğer şekilde yaptığınızda daha fazla sekiyor. Böyle en azından şey yapılıyor. Abi o adamı iki tane headshot attım. Onun ölmesi lazımdı be. Dururu. <laughs> 83 XP. Nereye verelim? Launch fakülte. Yok da Brezilya veriyorum. Brezilya'nın yapım aşamasındayken haline verdim ve randomizer 86 oyla. Bu arada şu konuyu konuşmak istiyorum. Lan bu el niye böyle? Heh. Dün gece Minecraft'ta şöyle bir şey oldu. 1.19 güncellemesi için mob seçimi vardı. Kime oy verdiniz? Çok merak ediyorum. Ben Eli'ye oy verdim arkadaşlar. Çok iyi bir yaratık benim için. Çünkü nasıl söyleyeyim? Adam ağzıma sıçtı lan. Neyse. Eli'ye verdim. Sebebi de şu. Çünkü sen eşya atıyorsun, o sana geri getiriyor. Hem müzik yani nota bloklarının da kullanılma amacı olur. Çünkü oyunda sadece boş boş duruyorlar. Şurada biri vardı. Bizim adammış. Aa, şey geldi. Oyun kolu. Canım sıkılıyor. <laughs> Aa bak. Gelen silahlara bak ya. Bu arada oyunda B tuşuna basarsanız silahın atış şeyini değiştirebilirsiniz. Onu birazdan gelirse göstereceğim.
Beni vurun bir. Normal bir silah gelsin. İnşallah normal bir silah gelir. Değil. Glock var mı? Abi aynen ama. Glock var mı dedim. Getirdiği silah bak. Neyse. Birazdan normal modda gösteririm. Abi vurun Allah aşkına, beni vurun. Ciddiyim. Glock gelene kadar abi. Bunda var mı? Bunda yok. Neyse oynayalım o zaman. Abi yeter lan, aynı adam vuruyor hep. Bu arada CSGO'ya kalkan geldi. El bombalarını yere atabiliyorsunuz artık G tuşuna basınca. Ona da yeni güncellemeler geldi. Ajan geldi. Yeni ajanlar. Yeni operasyon geldi. Çok iyi. Oyun dünyasını bu ara çok yakından takip etmeye başladım. Hoşuma giden güncellemeler var. Şerefsiz ya. Aa, Aga Eren. <laughs> Adamın adı Aga Eren. Bunda abi yok. B tuşuna basınca silah şey yapıyor mesela. Nasıl söyleyeyim? Tekliye falan alıyor böyle, tek tek ateş edebiliyorsunuz. Taramalı ateş edebiliyorsunuz. Çok iyi. Kendime 83 vurmuşum. Nasıl becerdim? Aa, Glock geldi bakın. Böyle ya. B tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi B tuşuna basacağım, bak silah geri gitti geldi. Bakın. Şu an otomatik, şu an teklide. Şu an otomatikte. Çok iyi bir şey. Çok güzel yapmışlar. Yeni gelen güncellemede de sonunda iyi bir şey eklemişler. Oğlum Galil gelmiş lan. Groza geldi. Şansım sik. Abi bana M4 ver be. Kendi silahımı ver. Oğlum bu scope ne? <sighs> Kafayı yiyorum. Tamam, bu turu saymayalım be. Bunda var mı? Aa, bunda da var. Gördüğünüz gibi tekle. Böyle çoklu. Çok iyi yapmışlar.
Adam kafama sıktı. G3 kullanıyor bu arada. Oo! Bu silaha da bayılıyorum. M4. M4 A1. Kelebek sallamasına bayılıyorum. Adam tekme atarak alıyor ya. Flash bombası kör olsunlara. Ay! Kendime attım bomba. Bizim takıma attım. Salla. Gel şuraya şimdi. Bizimkiler içeri baskın yaptı. Onunla uğraşıyorlar. Ha siktir. Boku yedik. Silah çok fazla sekiyor. Yaşıyor mu diyecektim. Yaşıyorum. Ya üf, korkan çocuğu olmaz ya. Bak o yüzden ne yapacağınızı biliyor musun? Şuraya bir flash bombasını biraz bekletip salacaksınız. Dur be. <laughs> Sonra içeri girip kayarak ta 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 ta. Biri kaçtı akıllı. Flash attığım için baskın yapacağımı anladı. Kaçtı. Zeki davrandı. Zeki oyuncu. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ay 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 canım gitti, bir şey olmaz be. Ölmedik. Sisin içine dal ve kaç. Bizim adammış lan o. İyi baskın. Bok gibi bir tabanca. Aa, öldüm. <laughs> Oley be, Glock geldi. Şimdi daha hızlıyız. O Vektör Glock ve avcı bıçağı, zehirli şey. Tamam. Çok taktiksel düşünmemiz lazım. Dur be. Bizim adam gelmiyor bende. Bunu aldık.
İçeriye sokabilirsem çok iyi olur dedim. Hepsi dışarı çıktı, tarayın. Adam AFK, adamın interneti gitti. Ona vurdum. Keşke ona vurmasaydım ya. Boşuna gitti ateş ettiklerim. Neyse, molotof geldi, çok iyi. Lan taba bastım. Dur be. Kanki çok yanlış bir tabancaya geçtin. Sana boktan bir tabanca vermişler. Yanın amına koyayım. <laughs> Çok zevkli, dur be. Şimdi bak, yanıyorlar hala. Koşun. Buralarda birileri yok. Arkadan gelen yok. Pompalı ve boktan Glock. Çok kötü oldu. Ha kaçamadım. Ben vurdum ve kazandık. Oley, seviye 11 oldum. Prestij 1 11. seviye. Bu arada gel bakalım ne verdi. Prestij 1. Tam bunu vermiş. İyi bir şey değil, olsun. Frame. Şunu kullanırız. Poz bu zaten. Team Deathmatch veriyorum ben. Ve bakıyorum kaç dakika olmuş. Bu arada 16.000 paramız olmuş. Abi 20 dakika olmuş. Hiç fark etmedim. Neyse. Bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Dediğim gibi her hafta video atmaya çalışacağım bundan sonra. Kendinize iyi bakın. Tekrar diyorum, iyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.